Herkese merhabalar. Bir farklılık olarak arabadan açtım videoyu. Biz taşınıyoruz bu evden. Başka bir eve geçeceğiz. Yeni geçeceğimiz evde koltuklarımız sığmıyor. O sebeple de koltuklarımı sattım. Şu anda koltuklar evde duruyorlar ama biz taşındığımız gün onlar da gidecek. Şimdi yeni evimiz için yeni koltuk bakmaya gidiyoruz. Birlikte gidelim istedim. Birlikte bakalım istedim. Sürece şahit olun istedim. Sıfırdan böyle sizinle her şeyi paylaşmak istiyorum. Hem benim için ileride bir anı olarak kalır. Hem bu evimden giderken bana da bir böyle veda gibi olur. Daha sonra açıp açıp izleyebileceğim anılarım olsun istiyorum. O yüzden de böyle birlikte gidelim, koltuk bakalım bugün. Öyle birazdan görüşürüz.
Senin orta sehpana falan uyacak mı?
Aslında diğeri de mantıklı ama şey
Yerleştirdiğimiz biraz önceki.
Ha, bu.
Bu koltuk.
Bak çok büyük de değil Burak. Bunun kullanımı falan da çok rahat yani olacak. Böyle geniş bir koltuk değil.
Bir şey diyeceğim. O köşeye bir de bunu mu alsak ya?
Ha, o kapıyla birleşik gibi gelecek orası. Yani evin şekli cidden bu yani.
Orada kalacak.
Şöyle yapacağız.
Hı hı. Bence de öyle bir şey olacak.
Böldü ikiye.
Çok beğendim halı falan filan. Şöyle geldim. Hı.
Koltuğun arkasından cama da erişebilecek gibiyim değil mi?
Evet.
Balkona çıkış olacak gibi. O sürgülü kapı var camdan.
Buradan mı?
Hı.
Çıkarsınız.
Bir de koltuk çok geniş ve büyük olmadığı için rahatsız etmeyecek bence.
Koltuk açılmıyor. Bence halı çok iyi uydu gibi.
Hı hı.
Şeyi bilemedim. Orta sehpa böyle mi durur?
Ya ona sen karar verirsin.
Uzunlamasına dursa daha iyi olmaz mı?
Olur aşkım, ne fark edecek?
Değil mi? O ayarlanabilir.
Mağazadan çıktık şimdi. Koltuğu beğendim. Orada çok konuşamadım. Sizlere böyle gösterdim. Zaten evde de göreceksiniz. Renkte bir karar veremedim. Ona karar vereceğim. Çizim yaptık böyle evin ölçülerini söyledik. Çizim yaptık. Ona göre de böyle koltuğu yerleştirdik. Evin biraz şekli değişik olduğu için bir sürü versiyonunu denedik ama en iyi versiyonunu bulduğumuzu düşünüyorum. <laughs> Şimdi yeni eve doğru gidiyoruz. <laughs> Gidemiyoruz. Ölçüleri doğru almış mıyız, almamış mıyız? Ona bakacağız Burak'la. Üf, çok sıcak. Işığı açalım.
Camları açalım. Şimdi yeni evimizdeyiz. Oh. Bak. Şurayı da açalım da biraz şey olsun. Havalansın. Ay, açamadım kocacığım, açsana şunu.
Tamam, buraya konsolu da girer. İyi. En azından farklı varyasyon da var.
Alternatif var değil mi? Tamam.
Konsolu buraya koysak, televizyonu buraya koysak. Aa, adamın dediği gibi oluyor işte. 3.
Hı hı. 3.
Masayı şöyle de koyabiliriz. Masa hep burada kalacak.
Hı hı.
Koltuk ya böyle olacak ya da böyle olacak.
Aynen, ona karar veririz. Artık konsol şey oraya girerse eğer konsol buraya da olur koltuk.
Konsol buraya sığıyor. Yani şu arkası boş kalıyor ama kalsın.
Kalsın zaten yuvarlak attı ya. Yan tarafı girse yeterli yani. Biraz önde olmuş olur. Ne olacak?
Giriyor. Evet.
Şöyle şuraya kahve köşesi yaptıracağım. Şu kapıyı çıkartayım mı yoksa kalsın mı sizce? Şöyle bunu çıkartıp şuraya kahve köşesi ve bar masamı koymayı düşünüyorum ama. Bu arada minik bir ev turu gibi olmadı ama küçük, minik. Burası giriş böyle bu şekilde. Boş ev turu da yapacağım. Heyecanlıyım onun için ama evin temizlenmesini bekliyorum onun için. Ölçü aldık. Koltuk baktık. Şimdi onları acaba oluyor mu diye bakmaya geldik tekrardan. Şöyle <laughs> küçük bir banyo <laughs> turu. Şu şekilde. Ay. Ceyran yapıyor. Evin işi çok. O yüzden de...
Bunun yeri burası değil mi?
Evet, ama uçmuş mu acaba? Orası. Hı. Aa, Burak baksana. Şu karton piyano ha. Duvar değil bu.
Burayı dolap yaptırabiliriz işte.
Kapak, buraya da kapak yaptıracağız. Ay.
Daha değil. Niye boydan yapmamışlar ben anlamadım.
Bir vursana be. Aynen. Bak zaten görüyor musun? Hatları belli. Şöyle şuradan çizgisi. Bu çok rahat çıkar buradan hayatım. Şimdi ne yapacağım? Çok az kullandığım eşyaları artık böyle yavaştan kaldırmaya başlayacağım. Ben hani kiracı olduğumuz için zaten yemek takımlarını vesaire kutularını saklamıştım. Onları şimdi kaldıracağım. Konsoldakileri kaldırmayı planlıyorum.
Yürüttüğü bir iş bu. Bir tane limuzini var. Anladığım kadarıyla birbirlerine güveni. Havaya dedektif ve baş müfettiş olan ikisi kalır önce bunların da falan hiçbir doğrudan ilişki. Polisler şöyle düşünüyor. Katil bu bıçağı oradan ve aralarında bir boğuşma yaşandı. Ölmeden 3 ay önce karısı üzerine bir hayat sigortası yaptırıyor ve boşuna faydalı dolar. O muhtemelen bu olayda kullanıma girdiler ve ilerlemeye başladı. Ve başı gitti yine ya. Of. <laughs> Polis yerdeki hoplayarak tutuklandıktan sonra.
Tekrardan merhabalar. Şimdi en son sizi konsolundaki eşyaları kaldırırken bırakmıştım. Ondan sonra hiçbir şey çekemedim gerçekten. Şimdi de böyle bu video biraz nasıl gidiyor biliyor musunuz? Karışık. Genel anlamda, benim dilim dönmüyor. Genel olarak benim böyle her şey nasıldır biliyor musunuz? Video çekeceğim zaman da işte bunu böyle yapacağım, şunu şöyle yapacağım, bunları çekerim, bunları çekmem gibi gibi. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü kafam o kadar karışık ki bu videoda muhtemelen çok karışık gidiyor şu anda. Kamerayı açtığım kadarıyla her şey. Hani şurada açacağım, burada açacağım değil, müsait olduğum her an kamerayı açmaya çalışıyorum. O yüzden böyle bu videonun içeriği de birazcık böyle <laughs> kafamın içi kadar karışık. Neyse, şimdi asıl konumuza gelelim. En son sizi konsol toplarken bırakmıştım. Onun üzerine herhangi bir toplama yapamadım evde henüz. Yeni ev için yeni ürünler aldım. Onları göstereceğim. Aslında böyle çok fazla bir eksik yok evde. Her şeyim var zaten biliyorsunuz. Sadece yenilemek istediğim bazı şeyler vardı. Bunlar neydi? Banyonun araç gereçleri, işte paspas, çöp kovası, diş fırçalı. Hani bunlar da birazcık biliyorsunuz kireçten vesaire çabuk eskiyor. Çabuk yıpranıyor sulu bir ortamda olduğu için. O yüzden oraları yenilemek istedim açıkçası.
Şimdi neler aldım onları göstereceğim. Mutfak için alacağım birkaç bir şey var ama şöyle. Diğer dolabın ölçülerine göre mesela baharatlıklarım fazla tombik kalıyor, olmuyor. Yağdanlıklarım çok uzun mesela, dolap içlerine olmuyor. Onları anneme vermeyi düşünüyorum. <coughs> Ay niye böyle oldu? Onları anneme vermeyi düşünüyorum. Oraya sığdırabileceğim şekilde bir yağdanlık ve baharatlık alacağım mesela. Hani öyle şeyler, ıvır zıvır. <laughs> Şimdi neler aldım onlara birlikte bakalım. Öncelikle bu arada bugün aldıklarımın %90'ı Zara Home'dan. Şöyle bir çöp kovası aldım ben. Hatta yaptığım kombinasyonu şuraya bir yere, bu arada konuşamıyorum, çok yorgun. <laughs> Şuraya bir yere koyabilirsem koyacağım. Şöyle bir çöp kovası aldım. Tuvalet fırçası, onu daha henüz alamadım. Ikea'dan alacağım, onu Ikea'ya gidemediğim için. Bir tek o eksik kaldı büyük banyonun. Bunlar böyle büyük banyonun ıvır zıvırları. Bu arada kodlarını şu an Instagram'da yeni ev linkleri diye bir öne çıkanlar linki oluşturup sabitledim. Instagram'dan takip etmiyorsanız oraya da bekliyorum. Orada zaten böyle artık anlık paylaşıyorum hikayelerde, hani anlık bir şekilde görebiliyorsunuz. YouTube'da böyle mesafe oluyor vesaire. Bir tık sıkıntı olabiliyor yani editlemesi çok uzun olduğu için. Ay çenem çok açıldı. <laughs> Neyse, bu böyle bir çöp kovamız. Yani Instagram'da da bekleniyorsunuz. Orada direkt öne çıkanlarla kodlarıyla birlikte paylaştım zaten. Ha bir dakika, çöp kovasının şeysini gösterdim mi ben size? Bu çöp kovası şöyle, burası da böyle dönüyor. <laughs> Dönüyor. Evet, böyle. Geldik büyük banyonun sabunluklarına. Düşüyor. <laughs> Yeni evin banyosu bej tonlarında. O yüzden böyle bir kontrast yaratmak istedim. Bu acı kahveyi de ben bayağı bir seviyorum. Zaten ceviz hatta herhalde bunun rengi acı kahvede de değil. Evimde <laughs> her şey ceviz. Bu arada ben eskiden hiç ceviz sevmezdim. Hep böyle bej olsun, bej olsun, bej olsun isterdim ama işte 3 sene evvel bu mobilyaları alınca ceviz sever oldum birden. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle bir kombinasyonumuz var. Bunlar da dediğim gibi Zara Home. Şu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim mi? Tek tek göstereyim, daha güzel olacak. Şöyle. Sıvı sabunluğumuz. Bu böyle diş fırçalık, yine aynısı zaten. Şöyle. Bu da katı sabunluğumuz.
Bu arada bu reçine diye geçiyor. Yani zaten böyle atsanız kırılmayacak bir şey gibi, böyle plastik değil bence kesinlikle. Ama mermer asla değil. Yani kırılmayacak bir şey gibi. Reçine malzemesi, reçine artık neyse. Ve bayağı sağlam bir şey. Umarım kireci falan da belli etmez diye açık renk aldım. Çünkü benim şu an kullandıklarım böyle siyaha yakın bir renk ve ne yaparsam yapayım kireçleniyor yani. Ben kirece çare bulamadım. <laughs> Bulduysanız yazın bana lütfen. Ebeveyn banyosu için aldıklarımı gösteriyorum şimdi. Şöyle bir takım aldım. Bu böyle diş fırçalığı. Çok böyle dokulu, çok güzel. Bu seramik gibi. Bu seramik gibi bu arada. Bu kırılabilir bence. Bu daha hassas bir şey böyle. Şu şekilde böyle dokulu, beyaz. Bu da katı sabunluğumuz. Şu şekilde. Böyle içi parlak. Buralar yine dokulu bu şekilde. Bunun sabunluğu yok. Yani var ama ben almadım. Neden? Aslında şey diyorum, hani alsam bir kenara koysam mı? Nedenini söyleyeceğim. Şimdi bir saniye bekleteceğim sizi. Nedenini söyleyeceğim. Nedeniyle birlikte geldim. Ben böyle sabunlar kullanıyorum. Ebeveyn banyosunda, şu anki evimde de öyle böyle köpüren el sabunları var şu şekilde. Bath & Body Works'ün köpüklü sabunları. Bunlardan böyle bayağı bir aldım. Güzel bir indirimde aldım bunları bu arada. Reklam değildir. Hiçbir şey reklam değildir. <laughs> Hepsini kendi paramla aldım. Şöyle. Ben hiç ebeveyn banyosunda şey kullanmıyorum. Sabununu kullanmadım. Bu evde de hiç kullanmadım. Böyle bunları kullanmak benim daha kolayıma ve daha hoşuma gidiyor. Çok güzel kokuları var bunların. Şu şekilde. Bunları ben böyle indirim olduğu zaman stoklarla alıyorum. Zaten çok uzun süre gidiyor açıkçası. Bunları kullandığım için de sabun alma ihtiyacı duymadım. Bunlardan alıyorum genelde. Bir de Ebu Sabri Tuncer'in köpüklü sabunları var. Onları da kullandım. Onlar da güzel. Aklınızda bulunsun. Onun dışında bunları kullandığım için ebeveyn banyosunda sadece diş fırçalık ve katı el sabununu aldım. Asıl parçayı göstermedim. Aldıklarım bu kadar. Şimdi hepsini göstereyim mi size? Ay, dağıttım ben burayı. Bir dakika. Bir de şöyle şu şekilde büyük banyoya bu paspastan aldım. Ahşap bir paspas, Chakra'nın bu. Şöyle yakınlaştırayım. Şu şekilde. Şununla ikisinin uyumu da bu şekilde duruyor böyle. Şöyle yani şunlar benim büyük banyomun takımları. Böyle aldığım cicişler bu şekilde.
Bu ahşabın kullanımıyla alakalı hani böyle çok kullanıma uygun olmadığı, küflendi vesaire gibi yorumlar aldım. Ama ben zaten bunu tamamen görsel amaçlı aldım. Büyük banyoda kullanacağım. Küçük banyoda böyle bir şey almayı düşünmüyorum. Pamuklu bir şey alacağım küçük banyoya. Ben tamamen <laughs> görsellik amacıyla aldım bu ürünü. Büyük banyoda da duş biz genelde hiç almıyoruz yani. Misafir banyosunda da misafirimiz duş alacağı zaman bunu <laughs> kaldırırım diye düşünüyorum. Şu mantık bana çok doğru gelmiyor. Mesela ben şu anki evim dediğim gibi salon daha küçük. O yüzden bir köşe koltuk alıyoruz. Misafir için evimi konumlandırmak istemiyorum. Hiçbir zaman öyle istemedim. Hiçbir zaman o şekilde davranmadım. O şekilde davranmak istemiyorum. Yatılı misafir çok sık gelmiyor. Ailelerimiz uzakta. Yılda maksimum 10 kere gelsinler. 10 kere, 15 kere gelsinler. 15 kere yatılacak 15 gece için işte ya da 15 defa kalınacak günler için evimin düzenini ayarlamak istemiyorum. Şimdi ama şöyle bir şey yapacağız. Eşimin çalışma odasında bir tane yatılabilecek bir koltuk alacağız. Bu evdeyken hani almak istememiştik. Belki sonra başka bir eve geçtiğimizde olur mu olmaz mı, büyük mü gelir küçük mü gelir, nasıl olur, sığdırabilir miyiz gibisinden. Ama bu evde şimdi böyle tam her şeyi oturtturacağımız için oraya misafirlerimiz için bir yataklı koltuk gibi bir şey alacağız. Öyle olunca işte böyle. <laughs> Benim çene şey oldu artık. Açıldı, saçıldı. Ne anlatıyorum ben böyle geceleri bazen benim böyle çeneme vuruyor biliyorsunuz. Bu arada çok heyecanlıyım aslında. Şimdi böyle paketlerken çekiyorum. Daha da çekeceğim. Ondan sonra boş ev turu çekeceğim. Ondan sonra yerleştirirken çekeceğim. Sonra dolu ev turu çekeceğim. Böyle videoyu burada sonlandırsam mı? Nasıl olur? Hemen editlesem de paylaşsam mı sizinle, nasıl olur bilemedim. Sonra yine bir toplandığım... Evet ya. Bence ben kapanış yapalım. Evet. Şöyle şimdi karar verdim. Valla şöyle kombinimi göstereyim yani bari. <laughs> Şu üstümdekini o kadar beğenerek aldım ki. Yani şöyle Jim Kay'den aldım. Bunu da göstermek istiyorum size. Nereden nereye benim kafanın dağınıklığını buradan anlayabilirsiniz. <laughs> Benim konuların geçişte, oradan oraya geçiş hızı ve alakası. Bu süreci daha hızlı sizlere aktarabilmek için kısa kısa çekip kısa kısa paylaşmış olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.